Ha, alo anne. Ben de sizi arayacaktım. Nasıl oldu babam?
İyi çok şükür. Çıkardık babanı hastaneden. Şimdi girdik eve zaten.
Ne dedi doktor?
İşte beyne giden damarlardan biri tıkandığı için kısmi felç durumu devam edecekmiş. Ama işte fizik tedaviye gideceğiz. Zamanla daha da güçlenecekmiş. Öyle dedi doktor.
Rüçhan, Somer mi o? Versene, ben bir konuşacağım.
Oğlum babanı veriyorum.
Oğlum.
Baba. Ya çok geçmiş olsun, korkuttun bizi.
Sağ ol oğlum. Ne yalan söyleyeyim, bu sefer ben de çok korktum. Ve hastaneden çıkar çıkmaz kendi kendime bir karar verdim Somer. Dönün gelin evinize oğlum. Dönün gelin evinize. Birazdan Mustafa'yı da arayacağım. Benim bir ayağım çukurda artık Somer. Yani yarın bir gün...
Ya baba niye böyle şeyler söylüyorsun? Sen de annem de çok güzel günler göreceksiniz. Sen sağlığına kavuşacaksın.
Somer. Bak oğlum, ben yarım bir adam sayılırım bundan sonra. Yani annen de tek başına kaldı şirkette oğlum. Her yere koşturmaktan yoruldu kadın, yazık. Ayrıca firmamız küçüldükçe kan kaybediyor Somer. Gelin geçin işinizin başına. Bizim annenle bundan sonra evlatlarımız ve çocuklarımızla olmaktan başka hiçbir beklentimiz yok hayatta.
Baba çok zor. Gelemem. Ama bak sesini duydum. Hem belki annemle bir yurt dışı seyahati yaparsınız yanımıza ziyarete.
Somer. Evine dönmen için ölmem mi gerek oğlum? Onu mu bekliyorsun? Cenazeme mi geleceksin?
Allah gecinden versin baba, o nasıl söz ya? Niye böyle şeyler söylüyorsun?
Sadece baban olarak sitem ediyorum Somer. Bak benim bir ayağım çukurda. Ben bundan sonra etrafımda dört başı mamur bir aile görmek istiyorum. Evlatlarım, çocuklarım yanımda olsun istiyorum Somer. Çok bir şey mi bu?
Hah! Ay babaannesi, ay ay benim mis kokulu. Güzeller güzelim. <laughs> Sen özledin mi bakayım babaanneyi?
Çok özledim, hem de çok.
Papatyam. Bakalım böyle gel, gel, gel.
Kaç dedi? Merhaba Sadık Bey.
Nasılsın?
İyiyim.
Özer Bey merhaba.
Merhaba Sadık Bey.
Maşallah çok iyi görünüyorsunuz.
Sağ olun Sadık Bey, atlatıyoruz yavaş yavaş. Ee, torun sevgisi ilaç gibi geliyor bize.
Keşke böyle olmasaydı da. Yani hasret hepimiz için çok zor. Ama uzakta olanlar için daha zor.
Ne oldu, benim bilmediğim bir şey mi var? Bir sıkıntı mı var?
Sadık Baba.
Oğlum, hoş geldin.
Hoş bulduk Sadık Baba. Çok özlemişim sizi.
Defne.
Defne. Babacığım. Gel kızım. Siz durun Sadık Baba.
Defne.
Defne! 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 Dur! Kızım. Defne kızım.
Bırak beni, bırak beni. Bırak beni.
Tamam tamam tamam. Tamam babacığım. Niye böyle yapıyorsun? Ben seni çok seviyorum.
Ben seni istemiyorum ama.
Tamam ben biliyorum biraz kızgınsın bana ama.
Kaçıracak mısın beni?
O nasıl söz? Ben niye kaçırayım seni kızım? Ben sadece görmek istedim seni. Hepsi bu. Ben çok uzaktaydım ya. Özledim seni.
Güzel kızım. Ben seni incitecek, üzecek hiçbir şey yapmam. Tamam mı? Korkma benden. Korkma.
Yani şimdi böyle iyi mi ettik kötü mü bilemiyorum.
En iyisi ben gidip bir bakayım.
Hadi otur sen de, yorma kendini. Otur otur. Alo Nisa Hanım.
Ee, Rüçhan Hanım, e, iyi günler. Rahatsız ettim, kusura bakmayın.
Estağfurullah. Buyurun.
E, siz e, en son giderken bir müşkülünüz olursa beni arayın demiştiniz. Yani babasını da arayacaktım ama nasıl tepki verir bilemedim.
Kötü bir şey mi oldu?
E, dönüşü son günlerde hiç iyi görmüyorum. Beti benzi kireç gibi, hiç canı yok, iştahı yok, keyfi yok. Ağrılarla uyanıyor uykusundan.
Bir doktora gitseydiniz.
Götürdüm. Ağrı kesici verip yolladılar. Gerçi tahlil de istediler ama gitmiyor ki dönüş.
Ay Allah ya, gitmemek olur muymuş hiç? Neyse ben konuşurum dönüşle.
Ben kaç defa konuştum, laf dinlemiyor. Birinin kolundan tutup hastaneye götürmesi lazım. Ya ne yapacağımı bilemiyorum. Ben çok korkuyorum Rüçhan Hanım.
Ay yok, korkmayın, İnşallah kötü bir şey yoktur. Siz önce bir sakin olun.
Annesi gibi olacak diye ödüm kopuyor. Feride'ye de böyle bir illet girmişti. İflah olmadı. Aldı götürdü kızımı kara toprağa.
Ay ağzınızdan yel alsın Nisa Hanım. Allah korusun, düşünmeyin öyle şeyleri. Tamam ben yarın Eskişehir'e geliyorum. Elinden tuttuğum gibi onu götürürüm doktora. Merak etmeyin siz.
Eksik olmayın. Allah sizden razı olsun. Şey, sizi aradığımı sakın bilmesin. Allah'a emanet.